Her bir ferdin fasılasız yana yakıla ısrarla Allah'tan istemesi gereken iman-ı kamil, ihlas-ı etem, ibadet-ü taatta derinlik ve Allah'a yakınlığı yakalamada duanın yanında iradenin ne türlü besleyici katkıları olabilir?
İmanı kamil bir müminin hayatta gaye ölçüsünde hedeflerinden birisi olmalıdır. Elde etmek için uğraşmalıdır. İhlas-ı etem dediğimiz bir yönüyle belki bu ibadet-ü taattan, mükemmel ibadet-ü taattan sonra gelmeli. İnanma da vaka halisane olur. Olursa makbuldür. İbadet-ü taat da halisane duygularla eda edilince esas olur. Hadis-i şerifteki sıralamada iman, İslam, ihsan tertibi vardır. Yani ihsan adeta hem imanın hem de İslam'ın ayrı bir derinliği, bir buğdudur. Belki de onların gerçek derinliği odur. Yani ihlas olmasa, ihsan sözcüğüyle ifade edilen Allah'ı görüyor gibi Allah'a kulluk yapma, çok ciddi bir iç mürakabe ile meseleyi yerine getirme, bu önemli bir derinliktir. İman bununla gerçek derinliğine ulaşır. Kulluk dediğimiz ibadet-ü taat, namazından, haccından, orucundan sizin yaptığınız emr-i bil maruf, Ramazan'da kıyasıya bir mücadele ile koşturarak elde etmeye çalıştığınız himmet mevzu, Kurban Bayramı'nda yapacağınız şeyler, Asya'ya yönelik, Pasifik'e yönelik yaptığınız bütün hizmetler, bunların gerçek derinliğini esas bir manada ihsan diyeceğimiz husus, diğer bir manada ihlas teşkil eder. Gerçek derinliğini. Yoksa ihlas olmazsa, ihlas emredildiği için mükellefiyetlerin yerine getirilmesi, Allah'ın rızası elde edilmesi için yapılması ve herhangi bir beklentiye girilmeden o mevzuda ısrar edilmesi, semeratın ahirette alınması. Allah'la pazarlık yapmadan o kendi lütfuyla verecektir. Mülazası içinde ele alacağımız ihlas, inanmanın da amelinde gerçek derinliğini teşkil eder. Onun için bir taraftan imanı kamil, kamil manada iman demek eksiksiz olmalı. Çünkü zaten insanlıktan gaye esas insanı kamil olmaktır. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn ayetine dayandırılarak daha ilk müfessirlerden İbn Abbas liya'rifûn sözcüğüyle yorumlar bunu.
Ben cin ve insi beni bilsin, bana kulluk yapsınlar diye yarattım manasına gelir o zaman. Demek ki Allah'ın bilinmesi yani. Hilkattan gaye, fıtrattan netice Allah'ın bilinmesidir. Allah'ı öyle iyi bildiğiniz zaman nasıl bilinecekse, belki onu bilmede nihai ufuk, kutup, varılacak nokta ma'arefnâke hakka marifetke ya maruf, Efendimiz'e isnat edilen bir sözdür. Gerçekliği her zaman münakaşası yapılabilir ama fakat çok yerinde bir sözdür. Seni hakkıyla bilemedik ey maruf, bilemeyiz. Çünkü mütenahi namütenahi bilemez. Ben sınırlıyım Descartes der, sınırsız hakkında ciddi, derli toplu bir malumata sahip olamam ki der. İşte bu mana ifade edilir. Seni hakkıyla bilemedik ey maruf. Sen biliniyorsun ama benim havsalam dar, benim idrakım dar. Şayet en büyük havsala, en büyük idrak, en büyük firaset, en büyük basiret, zat-ı uluhiyet hakkında böyle el aczu enil idraki idrakun diyorsa seni idrak edememe gerçek idraktır. Bu sözde Hazreti Ebu Bekir'e ait. İşte bu ufukta yakalanabilecek bir marifet, bir müminin gayeyi hayali olmalı. Ömür boyu bunu yakalamak için çalışmalıdır. Demek ki yani insandan maksat esas imanı kamil, imanı kamil sayesinde insan insanı kamil olacaktır. Abdülkadir Cili'ye o kitabı, İnsanı Kamil kitabını yazdıran da bu duygudur. O insanın hedefidir. İnsan imanla çalışacak, çırpınacak, ayatı tekviniye kitap gibi okuyacak, meşher gibi mütalaa edecek, enfüsi ve afaki delillerin tetkikiyle her gün ayrı derinleşecek, bildiği şeyleri dile getirecek, onun için destanlar yazacak, destanlar söyleyecek ve Allah da onda bir derinlik meydana getirecek. İnsanı kamil olma ufkunu yakalayacak ki bu imanda önemli bir hedeftir. Bu aynı zamanda insanı kamil olmayı yakalamanın da biricik yoludur. Sorunun şekline göre ihlası etem de tam kusursuz ihlas demektir. Herkes derecesine göre bir ihlası vardır da fakat insanın gözünde hiçbir şeyin olmaması bir yönüyle birinci sözde ifade edildiği gibi Allah için işlemek, Allah için başlamak, lillah, liveçillah, liecillah rızası dairesinde hareket etmek ki bu insana ömrünün dakikalarının, saniyelerinin seneler hükmüne geçmesini temin ediyor. Yani bir saniye, bir anı seyyale böyle nurlu bir hayat yaşadığın takdirde bir sene yaşamış gibi sevap kazanıyorsun.
İhlas Allah için doğru. Namazımı Allah için kılmaya niyet ettim, zekatımı Allah için vermeye niyet ettim, orucumu Allah için tutmaya niyet ettim. Her akşam dualarımızda okuyoruz onu, değil mi? Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu diyoruz. Ve şeylerde, kanallarda bunun mealini, Türkçesini söylüyorlar. Yani senin için oruç tuttum, senin için iftar ettim, senin rızkınla ettim, her şey senden ve ben seninim demek. Bunu ifade ediyoruz. Bu belki hani bir sözle ifade edilmesi bu işin başlangıcı, giriştir, koridoruna adım atmadır. Fakat bir hal, bir dönem, bir fasıl gelecek ki orada ondan başka bir şey görmeyecek, ondan başka insan bir şey düşünmeyecek, ondan başkasını konuşmayacak, ondan başkasının gözlerin içine bir hayal halinde girmesine fırsat vermeyecek. Burada yine 17. sözde ifade edildiği gibi yeki hahi, yeki khani, yeki cuyi, yeki bini, yeki dani, yeki guy. Yalnız onu söyleyecek, yalnız onu görecek. Onunla oturup kalkacaksın. Onunla sürekli hasbihal edeceksin. Bu seviyeye gelince adeta gözünüzde başka bir şey görülmüyor. Eliniz belki işte oluyor ama fakat kapı aralığından sürekli onun marziyatını, onun teveccühünü, onun hoşnutluğunu kolluyorsunuz. Bu manada bir ihlası elde etmek, tam manada ihlası elde etmek demektir. Ama bu da yine bizim ufkumuza göre. Kim bilir ihlas dediğimiz gerçek insanın iftihar tablosunun ruhunda ne ölçüdeydi? Ve ondan aşağıya Hazreti Ebu Bekir'de ne ölçüdeydi, Ömer'de ne ölçüdeydi, Osman'da ne ölçüdeydi, Ali'de ne ölçüdeydi? Allah'ın binlerce rıda ve rıdvanı bizim için her biri çok önemli birer örnek teşkil eden bu zatların üzerine olsun. Bir de ubudiyeti kamile var, yani Allah'a kulluğu arızasız, kusursuz yapmak ki ihsan şuuruyla yapmak da denebilir. En ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerak ufkuna ulaşıncaya kadar. Önce her mesele bir kısım böyle formatlardır. Bunları formalite olarak yerine getirirsiniz de fakat işliye işliye yine bir batılı filozofun Descartes'in dediği gibi, yok estağfurullah Kant'ın dediği gibi Allah Celle Celaluhu nazari ile bilinmez esas. Kainat şunu anlatıyor, benim mahiyetim şunu anlatıyor. Bunları söylersiniz de bunlar sizin duygularınızda, düşüncelerinizde aksi, ters, negatif düşünceleri siler süpürür götürür. Fakat pozitifin gelip oturması için esas ameli ihtiyaç vardır. Onun için saf aklın kritiğinde Alman filozofu der ki, nazari akılla Allah bilinmez, ameli akılla bilinir.
Bunu aynen siz Bergson'un entüisyon dediğimiz, yani esas vicdanın sezişi, meseleyi vicdanda duyuş ki Mesnevi Nuriye'de vicdanın noktayı istinat ve noktayı istimdat mülazalarıyla Allah'ı duyuşunu, Allah'ın bilinmesi mevzunda önemli bir esas olarak ele alındığını görürüz. Vicdan çok önemlidir. Aczın, fakrın vicdanda duyulması, şevkin, şükrün hissedilmesi çok önemli bir vahdaniyet ve vücudu ilahi delilidir. Şimdi bunlar birer delil, o büyük gerçeğin duyulması, hissedilmesi adına birer delildir ama bu meselenin oturup vicdana mal olması amele bağlıdır. İnsan amel yapa yapa o hale gelir ki artık 1000 tane şeytan, 1000 tane vesvese verse tebessüm eder, dudağını büker, bıyık altından güler ona, beyhude yorulma der, kapılar sürmelidir. Vicdanımda ben öyle bir gerçeğe ulaştım ki, sen bu kainattaki bütün kanunları, sistemleri, nizamları ona karşı, onun aleyhinde işliyor gibi getirsen bile ben gülerim sana artık. Çünkü ben başka bir kitapta farklı okuyorum onu. Kainatın bütününün ifade ettiği manalar mündemiç, bir bal peteği gibi, bütün çiçeklerden toplanmış bir bal peteği gibi benim vicdanımda var artık. Ben duyuyorum onu dersin. Şimdi bu açıdan kamil manada ibadetin eda edilmesi, bu Allah'ı görüyor hale insanın gelmesi, o görmese bile en azından Allah'ın kendisini gördüğü şuuruna ulaşması ibadette etemmiyettir, kamiliyettir. Allah bu üç hususta da bizi zirveye ulaştırsın onun elinde. Biz ulaşacak değiliz ya, biz azmedecek, o irade dediğimiz şartı adiyi kullanacağız. Neyse o meyelan, tasarruf filan üstadın yaklaşımlarıyla. Esas yükseltecek odur. O yükseltsin inşallah. İmanda da, ihlasta da, ibadet-ü taatı da zirveye ulaştırsın. Şimdi soru da esas zannediyorum sorulmak istenen şey, bu hususlarda duanın tesiri nedir? Aynı zamanda iradenin dehli nedir filan deniyor. Dua çok önemli bir husustur yani. Duada saf, halis ve Allah'ı kabullenme mülahazası vardır. Ellerini açıp Allah'a dua eden insan, öyle ki o esnada vaka yani mümin sebepleri nefyedip sebepler üstü Allah'a teveccüh etme gibi böyle aklıyla sürekli çelişecek bir şeyle karşı karşıya getirilmemiştir. Yani sebeplere de riayet eder. Fakat duada sebep mülahazası adeta fon müziği gibi arkaya bırakılmıştır. Öne başka şey alınmıştır, o da müsebbibül esbab.
Duada ellerini kaldıran Allah öyle bir teveccüh eder ki, yani sen istesen gökten yağ da yağdırırsın, yağmur da yağdırırsın, altın da yağdırırsın. Hiç esbabı yokken birdenbire beni alır bir yere götürürsün. Hiç esbab yokken beni bir şey yaparsın. Ve hiç esbab yokken, çünkü sebepler seni bağlamaz, çünkü seni hiçbir şey bağlamaz, çünkü sana cebriyle kimse bir iş işletemez. Sen ne murad edersen o olur. Vallahi de olur, billahi de olur. İbrahim Hakkı'nın yaklaşımıyla. Bu açıdan bir kere dua bu ruhu terennüm eder yani. Duada halisane bir teveccühle insan Allah'a yönelir. Allah'ım beni mağfiret eyle der. Nedir mağfiret? Günah işlemişim, ruhumun bir yanına bulaşmış, bir siklet teşkil ediyor ve ben pervaz ederken edemiyorum. Bu ağırlıktan dolayı takılıp yollarda kalıyorum. Elimde mi şimdi benim o günahın ağırlıklarından silkinip çıkmak? Hayır, elimde değil benim yani. Çünkü o günah nedir? Bulaşma nedir? Onun o manevi sikleti nedir? Kalpte leke olması nedir? Bütün bunları bilmiyorum ki ben elime bir fırça, bir sabun alayım, bunları izale edeyim. Benim elimde değil. Belki ellerimi açıp diyorum ki günahı da bilen sensin. Onu gidermesini bilen de sensin. Gidermeye gücü yeten de sensin. Allahümme nakkina minel hataya kema yunakka thevbul ebyadu mined denes bil ma'i ve selci vel bered. Ey insanları hatalardan arındıran, ey kendine yönelmeyi yıkayan bir yıkama kurnası, musluğu haline getiren Allah'ım, benim hatalarımı böyle yıka. Buzla yıka, doluyla yıka, yağmurla yıka. Yani en temiz şeylerle, içine maddi şeyler karışmamış. İnsanı yıkadığı zaman tam yıkayacak şeylerle yıka, günahlardan arındır, kurbu huzuruna liyakatı olan insanlar seviyesine getir diyoruz yani. Şimdi öyle şeyler istiyoruz ki Allah'tan, bizim boyumuza göre kendi imkanlarımızla elde edilecek şeyler değil. İşte dua bu halis ubudiyet ruhunu içimizde uyarıyor bizim. Mesela diyoruz ki Allahümme ecirna minen nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Allah'ım cehennemden bizi koru ve ebrarla beraber cennete koy. Sabah akşam Allah Resulü'nün 7 defa söylediği dua bu. Üstad da kendi tesbihatı içinde söylüyor bunları. Şimdi yolumuzu bizim cehennem kesmiş de, öyle buyuruyor Allah Resulü başka cami bir hadis-i şerifinde. Ve huffetin naru bişşehvat diyor. Yani sizin bünyenizde mekni, potansiyel bir güç olarak arzular, istekler, kaprisler, şehvetler, ne kadar şey varsa sizi fenalığa, yeme, içme arzusuna çekecek şeyler, hem cinsinizle münasebete çekecek şeyler, bunlar sizin yolunu kesmiş, yolunuzu kesmiş birer ağ gibi. Ayağınızı bastığınız zaman tıpkı kapan gibi, tuzak gibi sizi cehenneme çekecek. Hadis-i şerif ifade ediyor bunu. Şimdi böyle bir yolda bu yolu aşmak, cennete ulaşmak çok zor. Haddimize mi düşmüş bizim?
Belki biz bir taraftan inançla, bir taraftan ibadet taatla ellerimizi açıp diyeceğiz ki bu çetrefilli yol, bu zehir zemberek yol senin inayetin olmazsa aşılmaz Allah'ım diyecek duayla, halisane isteklerle. O zehir zemberek yolu, köprüsü yıkılmış, yolu bozulmuş, ulaşılmayan yolu, ulaşımın sağlanamayacağı yolu sizin hesabınıza şehri haline getirecek. Sırat-ı müstakim haline getirecek ve siz enginlikte yürüyeceksiniz. Cennete girmek haddiniz mi? Çok zor bir şey yani. Daha şimdiden düşününce kabirden geçeceksin, berzaha uğrayacaksın, mizanı aşacaksın, sıratı geçeceksin. Altından kalkacağımız gibi şeyler değil bunlar. Ve onun içinde buyuruyor ki ve huffetil cennetu bil mekarih. Nefsin ne kadar hoşuna gitmeyen şeyler varsa cennete giden yolda önümüzü kesmiş kandan, irinden deryalar gibi. Buyurun geçin. Geçin ulaşın. Ama siz bunu istiyorsunuz. Ve etkhilnel cennete ma'al ebrar. Ebrarla, hem de öyle sıradan insanlarla değil, ebrarla. Nezd-i üluhiyetinde iyilik mührünü almış insanlarla bizi cennete koy diyorsun. Dua. Şimdi buna senin gücün yeter yani. O yolu biz aşamayız. Sensiz aşmaya kalksak bile takılır yollarda kalırız diyorsunuz. Şimdi istekler adına veya içtinab edilen şeyler adına, kaçındığımız şeyler adına ne kadar büyük şeyler varsa ellerimizi açıp Rabbimize teveccüh ettiğimiz zaman bizim gücümüzün yetmediği, irademizin altından kalkamadığı bütün bu şeyler o külli iradeye havale ediyor. İnneke alâ kulli şeyin kadir ve huve alâ kulli şeyin kadir diyoruz. Bu inancımızı da günde bilmem kaç defa tekrar ediyoruz. Sabah 10 defa bunu okumak sünnettir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Günde 5 vakit duayı ellerimizi kaldırırken de okumak yine sünnet. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülk ve lehul hamdu ve alâ kulli şeyin kadir diyoruz. Kim bilir bunun dışında hayatın daha değişik varyantlarında kaç defa söylüyoruz bunu. Bununla itikadımızın bu olduğunu ilan ediyoruz. Diyoruz ki Allah'ım senin her şeye gücün yettiğini ilan ediyoruz. Bizim buna gücümüz yetmez, senin gücün yeter. Öyleyse sen ecirna minennar ve edkhilnel cennete me'al abrar. İşte mülahazası bu olan ve senin hakkında da mülahazaları bu olan insanlar diyorlar ki bizi şu aşılmaz vadilerden aşıracak sensin, o ulaşılmaz cennetlere ulaştıracak da sensin, imana ulaştıracak sensin, sen ulaştırmazsan kimse ulaşamaz. Tam ubudiyete ulaştıracak sensin, sen ulaştırmazsan kimse ulaşamaz. Kamil ihlasa ulaştıracak sensin, sen ulaştırmazsan kimse ulaşamaz. Öyleyse gedaya gedalık, nitekim Sultan Ahmet Cennet Mekanı'nın dediği gibi sultana da sultanlık yaraşır. Biz boynu tasmalı kulların başımızı kapının eşiğine koyduk. Aç kapını, tut elimden, ben geldim.
Evet, dedik, içimizi döktük, sen de elimizden tut, bizi ulaştır. İşte dua çok engin bir mevzu. Bir fikir vermek için aklıma şu anda gelen şeylerle bir kesit arz etmeye çalıştım. Böyle halis bir kulluğun, saf bir kulluğun adıdır, ünvanıdır. Allah o kullukla bizi serfiraz kılsın. İrade meselesine gelince işte böyle yaptığımız duanın altında da yine o irade vardır. O irade neyse, çapı neyse. İman etmenin altında da belli ölçüde diliyorsun. Yani mesela Allah Celle Celaluhu bize öyle deme imkanını vermiş. Ne diyoruz inandığımız şeyler ifade ederken? Amentü billahi. Tü. Ben diyorsun yani. Allah'ım ben inandım. Ben inandım diyorsun. Bakın kendine isnat ediyorsun onu. Yani gerçi sen beni muvaffak kıldın. Şart-ı adi nevinden küçük bir sebep bana bir irade verdin. Bunun elinden ne gelirse ben inanca ulaşmak için onu o istikamette kullandım demek. Teferruatına inerseniz budur bu. Ben bu irademi bu işe koydum ve Allah Celle Celaluhu imana muvaffak kılıyor. Neveytu en usalliye lillahi salate zuhur. Öğlen namazını kılmak için niyet ettim. Allah öğlen namazını kılmaya muvaffak kılıyor. İşte irade bir niyet halinde, bir meyil halinde devreye giriyor. Kendine ne düşüyorsa, ne terettüp ediyorsa onu ortaya koyuyor. Sonra o büyük meşiyet, irade-i külliye elimizden tutuyor. Ne istiyor, ne düşünüyor, neyi mülahaza ediyorsak onları bize lütfediyor. Bu açıdan duanın iradeye ters bir yanı yoktur. Allah'a yönelmeye ters bir yanı yoktur. Belki onu tamamlayıcı, o işi daha mükemmel hale getirici, en azından aklımız, mantığımız, kendi düşüncelerimiz ve mülahazalarımız açısından işi bütünleyici bir mahiyeti vardır, tamamlayıcı bir mahiyeti vardır. Bir taraftan bizler irade denen o nesne neyse onunla Rabbimize yönelir, imanımızın kemale ermesini, ubudiyetimizin derinleşmesini, ihlasımızın buğutlaşmasını arzu ederken bir diğer taraftan da iradenin hakkını vererek, iradeden beklenen şeyler ortaya koyarak işte o mevzuda derinleşiriz. Diğer taraftan da dualarımızda Rabbimize teveccüh ederek bizi mükemmeliyete ulaştırmasını dileriz. Rabbim bizi ibadet-ü taatta, halis kullukta mükemmeliyete ulaştırsın. Takılıp yollarda kalmadan muhafaza buyursun.